Hocam, İsmail Ağa Camii Fıkıh İstişare Heyeti olarak katılım bankaların veya diğer adıyla finans kurumların vermiş olduğu kar payına fetva vermediğinizi biliyoruz. Fakat katılım bankalarıyla olan son görüşmelerin neticesinde bu konuyla alakalı bir gelişme olduğunu öğrendik. Bu, bununla ilgili detaylı bilgileri sizden öğrenebiliriz mi diye sormuşlar hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. İfade de ettiğiniz üzere katılım bankalarının kar payı namıyla vermiş olduğu kâra biz fetva vermiyoruz. Bunun sebebini bu emsal programlarda farklı yerlerde de ifade etmiştik. Ama isterseniz kısaca yine buna temas etmek isterim. Yani kar payındaki problem nedir diye birçok problem var ama bu problemlerden en önde olan bir vade uyumu meselesi. Yani şöyle ki vade uyumu meselesi, sizin sistemde durduğunuz tarih ile paranın ticarette kullanılıp o ticaretin geri dönüşümü, yani vadenin nihayete etmesi aynı eşdeğer olmuyor. Örneğin siz bir aylık giriyorsunuz, iki aylık giriyorsunuz. Oysa yapılan ticaretler bir senelik veya beş senelik ya da on senelik oluyor. Bu da gösteriyor ki size verilecek olan kar payı aslında sizin girdiğiniz dönemde yapılan ticaretin karı değil, geçmiş dönemde yapılan ticaretin karı. Bu birinci sıkıntı. İkinci sıkıntı ise kar diye tabir ettikleri hesaplama. Buna şöyle bir örnek verelim. E, diyelim ki bir ürünü on liraya alıyorlar. Bunlar vadeli satıyorlar. Zaten finans kurumlarının e, kar diye tabir ettikleri aslında kredilendirme. Yani bir insana bir ev lazım olur, bir araba lazım olur, bir emtia lazım olur. E, kredi başvurusunda bulunuyor. E, bankada değerlendirme yapıyor. O kişinin kredi notuna göre o ürünü, parasını peşin olarak veriyor ve sonra onu vadeleyerek ondan onu veresiye bir şekilde tahsil ediyor. E, şimdi böyle baktığımız zaman e, diyelim ki örneğin on liraya aldığı bir ürünü e, bir yıllık vadeli on iki liraya sattı varsayım olarak. Her ay bu kişiden işte bir lira bir lira para tahsil ediyor. bir lira bir lira bu parayı tahsil ederken banka yönetim kurulu her yıl için aldığı bir karar oluyor. Diyor ki biz bu sene her senede şu kadarını kar yansıtacağız, şu kadarını ana para yansıtacağız. Yani bu şu da ne demektir? Biraz önceki örneğimizde on liraya aldığı bir ürünü on iki liraya satmışsa ve bir lira bir lira aylık ödeme alıyorsa birinci bir liranın şu kadar miktarı kar, şu kadar miktarı sermaye diyor. İkinci bir liranın ise kar ve sermaye oranları değişiyor. Yani ilk ayda karı fazla yansıtıyor, sermayeyi daha düşük tutuyor. İkinci ayda bu oran biraz daha düşüyor ki altıncı aya yani e, sene ortasına gelindiği zaman neredeyse karın tamamı tahsil edilmiş olarak bakılıyor ve bundan sonrasını sermaye.
Ve banka o dönem itibariyle kendisine para yatıranlara kar dağıtırken de o, o günkü tahsil etmiş olduğu senede ne kadarını kar demişse onu kar olarak algılıyor ve onu dağıtıyor. Oysa bu gerçek anlamda bir kar dağıtımı şekli olmuyor. Bu ve birçok daha etken var. Bunların daha detaylarına en azından şu programda girmemize gerek yok. Ama isteyen kardeşlerimiz detaylandırdığımız konuşmalarımız var. Veyahut da bizim danışma hattını arayarak da oradaki arkadaşlarla bu konu hakkında detaylı görüşebilirler. Peki biz ne yaptık? Dedik ya bu madem caiz değil, bu uygulanması fıkhen problemlidir ama bir gerçek de var. Çünkü bankacılık denilen bir sistem var ve İslam'a hassasiyeti olan kişilere hitap eden bir de katılım bankaları var. Birçok noktada bu sıkıntıyı bertaraf ediyor. Bunlara bir alternatif bulabilmek. Çünkü İslam fıkhında helal dairesi haram dairesinden daha geniştir. Yani bir konuda caiz değildir diyorsanız ona bir alternatif getirebilme imkanınız var. İslam fıkhı buna müsaittir. Eğer getiremiyorsanız bu fıkhın acziyetinden kaynaklı değil, belki o fıkıhla iştigal eden ehli ilmin acziyetinden kaynaklı olur. O yüzden arkadaşlarımızla toplandık. Dedik ya buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? Yani bunu şu mevcut olan sistemi belki birebir değil de bazı değişiklikler yapmak suretiyle nasıl bir helal noktasına çevirebiliriz? Uzun çalışmalarımız oldu. Ee, tabii bu noktada yine birçok finans kurumlarıyla da irtibatlı olduk, görüştük. Ee, onların fıkıh kurulundaki hoca efendileriyle de görüştük. Ee, bir proje, bir e, konum çıkartabildik. Hatta daha sonra öğrendik ki aslında bu uygulama onlarda var. Finans kurumlarının genelinde var ama bireysel olarak var. Yani özel müşterilerde var. Yüklü miktarda mevduatta parası olan kişiler de bunu yapıyorlar. Genele yaymıyorlar. Sadece o mevduatın büyük olan mevduat sahibini biz dedik ki bunu farklı bölün. Birçok kişi oraya iştirak edin. Bu şekilde bir uygulama ve kısa vade, çok uzun vadede değil. Birçoklarıyla bu konuda görüşme yaptığımızda işte pandemi girdi, şu girdi, bu girdi, bir şekilde uzadı. Ama çok şükür ki bir devlet kamu bankası olan, ki ismini vermemde herhangi bir mahsur da lazım gelmez, Emlak Katılım bu noktada bize dedi ki ya biz bunu uyarlayabiliriz. Yani sistemi tamamıyla buna çevirmeyi tabii ki talep etmiyoruz. Ama en azından böyle bir enstrümanı oluşturabiliriz. Ki bizim de talebimiz buydu. Çünkü bankanın birçok enstrümanları var. Bunlardan bir tanesi en azından hassasiyet sahibi olan kişilere hitap etsin. Yani o desin ki ha, ben bu e, enstrümanda e, paramı ticarette kullanırsam bu bana tam anlamıyla tıyıp olacak, tam anlamıyla helal olacak. E, bu konuda biz e, yapabiliriz dediler. Zaten uygulamamızda kısmen de bu vardır. E, bu noktada bazı toplantılarımız oldu, görüşmelerimiz oldu.
E, proje üzerinde görüşmelerimiz oldu. Sözleşmeler üzerinde görüşmelerimiz, e, karşılıklı bilgi alışverişimiz oldu. Ve elhamdülillah son olarak da B D D K'dan da onaylı bir şekilde e, sözleşme nihayete erdi. Ve bugün itibariyle de inşallah yürürlüğe giriyor. E, bu tabii bizim için bir sevinç oldu, güzel oldu. Yani bir alternatif. Çünkü Müslüman kardeşimiz arıyor. Diyor ki işte e, katılım bankasına paramı yatırıp da oradan kar hesabı almam caiz mi? Caiz değil. İşte borsada paramı çevirmem caiz mi? E caiz değil. Döviz hesabı caiz. E, hocam ne yapayım o zaman? Ben e, aktif ticaret yapmıyorum dediği zaman hakikaten e, bir sıkıntı içindeydik. Elhamdülillah en azından bir alternatif oldu. Ki umudumuz şudur ki bu sistemi diğer kurumların da uygulama imkanı var. Ee, bir emsal teşkil edecek. O zaman bu daha da yaygınlık kazandığı zaman alternatifler çoğalacaktır. Peki nedir bu sistem? Aslında çok basit, aktif gerçek bir ticarettir. Ee, nasıl aktif bir gerçek ticaret? Ee, bir bankada yüklü miktarda kişinin bir mevduatı varsa, parası varsa bu kimse şöyle bir tercihte bulunabiliyor. Ben e, genel havuza katılmak istemiyorum. E, yapacağınız ticareti bileceğim hangi kurumla, belki kurumun ismini vermeyebilirler, firmanın ismini vermeyebilirler. Hangi emtiayı kaça alıyorsun ve ne kadar vadeyle satıyorsun, ben bunu bilirim diyorsa o kişiye işte diyor ki işte A firması bizden e, bir kredi kullanmak istiyor, bir emtia alacak, e, bir iş makinesi alacak, bedeli şu kadar ve şu kadar ayda vadeli ödeyecek, şu kadar da bir kar verecek. Tamam, benim paramı burada kullanın diyor o kişi, e, mevduat sahibi. Ve o parayla o emtia alınıyor ve o kişiye satılıyor ve buradan elde edilecek paranın tamamı da para sahibine veriyor. Sadece banka burada komisyonunu alıyor. İşte biz de dedik ki bunu yayalım. Şöyle yapın, bir havuz oluşturun. Hatta buna da bir isim de verdiler. İşte proje tercihli özel fon havuzu. Yani diğerlerinden farklı olsun diye. Burada on kalem bir iş sektörü var. Siz bunlardan bir kalemi tercih edebiliyorsunuz. Yani bu da güzel bir şey. Yani ben işte bakıyorum ki sağlık sektörü daha güzel geliyor bana. Ben sağlık sektöründe bu paramın değerlendirilmesini istiyorum. Öteki turizm diyebilir, öteki inşaat diyebilir. Buna göre sektörler belirleniyor. E, tabii banka bu konuda kendi tüzüğüne de uygun bir şekilde kime kredi verilir, kime verilmez onu da ölçerek e, sizinden aldığı paraları topluyor. Bunları bir araya toplayıp belli bir rakama ulaştıktan sonra size e, para sahibine bilgi veriyor. Böyle bir proje var. Yani böyle bir mal alım satımı olacak. Şu kadar getirisi var. Siz bunu onay veriyorsanız sizin namınıza o mal alınıyor ve o kuruma vadeli bir şekilde satılıyor. Burada banka ile kişi arasında aslında bir ortaklık da olmuyor. Tamamıyla banka bir komisyonculuk vazifesi yapıyor. Para sahiplerini bir araya topluyor, yani ortaklarımız oluyor ve bizim paramızla bir emtiayı alıyor ve üzerine karını koyarak satıyor. Ve bu karın onda dokuzunu para sahiplerine veriyor, onda birini ise kendisi komisyon namıyla e, banka alıyor orada.
Şimdi e, bu gerçek bir ticaret, aktif bir ticaret, hem de e, zamana hitap etmesiyle o anda yapılan bir ticaret. Bunun da dolaylı olarak getirisi diğerlerine nispetle daha fazla oluyor. Çünkü siz günümüzde bir finans kurumuna katılma hesabına girdiğiniz zaman size verilecek olan kar payı dediğimiz gibi vade uyumsuzluğundan kaynaklı olarak geçmişte yapılan ticaretin karı arasında. Ve geçmişteki enflasyon farkıyla şu andaki enflasyon aynı olmadığı için dolayısıyla oranlarda ciddi farklılık oluyor. Yani siz geçmiş zamandaki bir ticaretten kaynaklı bir kar, e, bu da düşmesine sebebiyet veriyor. Ama bu bahsettiğimiz ise şu andaki zaman aktif mevcut hal enflasyon oranı neyse ona göre bir karlı bir satış yapılıyor ve onun tamamı size veriliyor. E, vade e, çok uzun bir vade değil, üç aylık vade. Belki ileriye dönük bu bir yıllığa kadar da çıkabilir ama şu anda bize söylenen üç aylık biz bunu yapmayı düşünüyoruz. üç ay sonra tek ödemeyle siz, karşı taraf borçlu olan kimse borcunu ödüyor ve siz orada hem ana paranızı alıyorsunuz hem de karınızı alıyorsunuz ve gerçek aktif bir ticaret olduğu için de bu size helal oluyor. Elhamdülillah bu dediğimiz gibi bugün itibariyle yürürlüğe girdi ki Rabbimize bundan dolayı hamdü sena ediyoruz. E, tabii e, Müslümanlar olarak da bu noktada gayret etmemiz gerekir. Yani böyle bir sistemin oluştuğunda bunun akamete uğramaması. Tabii bunun bir kamu bankası tarafından yapılması da diğer bir taraftan bir sevindirici bir durum. Niye? Çünkü e, yani bir şahsı veya bir firmayın reklamını yapmak da doğru bir şey değil. Ama en azından kamuya tahallük ediyor. E, o bunu uyguladığı zaman diğer finans kurumlarının da uygulanabilir olduğunu görecekler ve böylece bunun yayılması sağlanmış olacak. En azından hassasiyet sahibi olan Müslümanlar için bir alternatif olacak. Yani bakın böyle böyle bir durum var. Ee, bir de şunu da e, irdeledik, arkadaşlara sorduk. Peki bunun getirisi ne olacak diğer banka, yani diğer katılım hesabına göre? Ee, onların verdiği verilere baktığımız zaman mevcut katılım hesabındaki kar payından daha fazla olacak. Hatta bazıları iki, bazıları üç misline kadar çıkabileceğini söylüyor. O da güncel ticaret olmasından kaynaklı. Hmm. O zaman e, bu hem Müslüman için bir kazanç, hem helal bir kazanç, hem de e, örnek olmasına sebebiyet verecek, temsil edecek bir durum oluyor. O yüzden bu manada sevinçliyiz hakikaten. E, kardeşlerimize tavsiyemiz bunu yayalım. E, insanlara yani e, bankada şurada burada parası olanlar normal katılım hesabında değil, böyle bir tarzdaki bir hesaba girmesine teşvik etmekte fayda var. E, tabii insan hiçbir bankayla muhatap olmaması en güzeldir. Ama maalesef zaman öyle bir zaman değil. Bir şekilde bankalarla muhatap olunabiliyorsa e, o zaman yastık altındaki paranın da kullanımı noktasında Helal bir yol vardır. Bu şekilde yapılabilir. Burada e, bu bir ticaret olduğu için e, bunun bazı yansımaları da olacaktır. Nasıl bazı yansımaları? Şöyle ki, siz normal bir katılım bankasına bir para yatırdığınız zaman vade nihayete ermeden paranızı isterseniz çekebilirsiniz. Sadece o ayki karı size vermezler. Ama paranızı alma imkanınız her halükarda vardır. Ama bahsettiğimiz bu proje tercihli e, özel fon havuzu diye gerçek ticarette o paranızla bir mal alınıp satılmışsa artık sizin bankada bir paranız yok. Sizin müşteriden alacağınız vardır. Dolayısıyla ben işte ana paramı istiyorum, çıkmak istiyorum deme şansınız yok. Bu da meselenin gerçek ticaret olduğunun göstergesi. Hem fıkhen böyle bir hakkınız yoktur, hem de e, imzalamış olduğunuz sözleşme bunu ortaya koymaktadır. Çünkü siz bankadan alacaklı değilsiniz, firmadan alacaklısınız. Firmadan bir tahsilat yapmadı ki banka size bir ödeme yapsın. Bu da e, ticaretin gerçek olduğunun bir göstergesi. Diğer bir mesele de malumunuz yine bu e, stüdyoda bunu paylaşmıştık. E, devletin bu döviz kurunu belli bir e, konumda tutabilmek adına ve birikimleri T L'de tutabilmek adına e, işte kura endeksli hesap meseleleri vardı. Bu bahsettiğimiz de buna aslında uyarlanılabiliyor. Yani bankadaki e, orada üst düzey yöneticilerle görüştüğümüzde hatta sözleşme metnine de eklendiğini gördük. E, çünkü biz e, kur korumaya fetva vermiyorduk. Niye vermiyorduk? Çünkü kur korumaya girebilmeniz için ya mevduata girmeniz, faizli sisteme girmeniz gerekir veya kar payına girmeniz gerekir ki her iki sistem caiz olmayacağı için kur koruma da bu bağlamda caiz olmuyordu. Ama kur koruma hattı zatında paranızın değer kaybını e, devlet tarafından ödenmiş olması. Dolayısıyla burada e, yaptığınız ticaret, aktif ticaret, gerçek ticaretten elde ettiğiniz kar, eğer paranızın işte altına ya da herhangi bir dövize endeksle düşmesine ve oradaki kar bunu karşılamaması söz konusu oluyorsa da üçüncü kurum olarak devlet diyor ki ben o farkı ödeyeceğim diyor. Bu da kişiye helal olacak. Dolayısıyla Müslümanlar için hiç gerçekten bir kayıp yoktur. Yani yastık altında duran altınınız ise onu hem ekonomiye bu şekilde e, katkı sağlanmış olur. E, oradan elde edilecek olan kar kişiye gerçek bir ticaret olduğu için helal olur. Gerçek bir ticaret olduğu için. Eğer gerçekten altında dursaydı benim param daha fazla artacaktı, böyle bir ihtimal varsa da o farkı da devlet vermeyi taahhüt ediyor. Üçüncü bir kurum olması hasebiyle. O yüzden e, bunun e, yayılmasını Rabbimizden e, niyaz ediyoruz. E, eğer kardeşlerimiz bu noktada e, etrafına da bunu yayarlarsa e, elhamdülillah bu bir başarıdır, güzel bir şeydir. Çünkü e, biz e, tamam sistemin tamamıyla, bankacılık sisteminin tamamıyla böyle bir şeye dönmesini talep etmiyoruz. Bunun olmasına imkan olmadığını da görüyoruz. Ama en azından bir enstrümanın İslam'a, Müslümanlara hitap etme imkanı vardır ki bunun uygulanabilir olmasını da bunu gösterecektir. Bunun yaygınlık kazanması da bu bağlamda bizim açımızdan güzel sonuçlar doğuracaktır diyelim.
Hocam bunda kar zarar oranında herhangi bir şey oluyor mu? Yani hep mi kar ediyor yoksa zarar da ediyor mu bu sistemde?
Bak şöyle söyleyeyim, e, burada aslında kar zarar ortaklığı diye bir şey yok.
Hmm.
Burada bir ticaret var. Sen, ben gibileri toplanıyorlar, bir miktar para ortaya birikiyor. Banka bu noktada güvenilir, kamu bankası, devlet bankası sizin o topladığınız, verdiğiniz mevduatlarla e, tercih etmiş olduğunuz e, bir firmayla, tabii onun da kredi, e, kredi limitleri vesaireleri hep uyumlu olması gerekir. İpoteğini de koymak suretiyle ona lazım olan bir emtiayı alıyor ve ona vadeli satıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bankanın işi bitiyor. Bu saatten sonra siz bir mal alıp satmış olduğunuzdan dolayı karşı taraftan alacaklısınız. Karşı taraf ödemezse siz bir şey alamazsınız.
Hmm.
Öderse siz almış olursunuz. Dolayısıyla burada kar da olabilir, zarar da olabilir. Gerçi zarar demeyelim çünkü ticaret anlık bir ticaret olduğu için zarar olmaz da tahsil edememe durumu olabilir. E, peki böyle bir riski nasıl alacağız?
Hmm.
E, burada şöyle diyorlar. Bu e, milyonda bir bir ihtimal. Çünkü banka zaten bunu bir kredi vermek olarak gördüğü için hangi firmayla böyle bir anlaşma yaparsa yapsın alacağını daha fazlasıyla alabilecek bir malı ipotek koyar.
Hmm.
Ancak firma bir konkort ilan eder. İflas ilan ettiği zaman işte iki aylık süreç veya altı aylık süreç veya yerine göre bir sene gibi uzama durumu olabiliyor. Herhangi bir yaptırım yapamıyorsunuz ama eninde sonunda o alacağınızı o değer kaybıyla beraber tazmin ettirilebiliyor.
Hmm.
Yani bu bağlamda evet fiili bir ticaret olması itibariyle zarar olma ihtimali de var, risk var ama bu risk çok büyük bir risk değil. Aslında bu risk diğer katılım bankalarının hesaplarında da var. Yani diğer e, durumlarda da var. Burada da var ki bunun caiz olmasına sebebiyet veren etkenlerden bir tanesi de zaten bu risktir.
Hmm.
Yani şöyle bir şey yok. Ben paramı vereyim, ana paramda hiçbir sıkıntı olmaz, ben karımı alacağım, bunu bana garanti et dediğin zaman bu bildiğimiz faiz olur ki buna zaten fıkhen de fetva vermeyiz. O yüzden e, burada yani bunu duyurabiliriz. Emlak katılımda an itibariyle mevcut. Proje tercihli e, özel e, fon havuzu şeklinde. Hı hı. Şunu demiyoruz, emlak katılımın bütün sistemleri caizdir demiyoruz. Sadece bir enstrümandan bahsediyoruz. Hı hı. Yarın öbür gün bu enstrüman diğer kurumlarda da olursa onlar için de, de aynı şeyi söyleyeceğiz inşallah.
Evet hocam. Allah razı olsun hocam.
Allah cümlemizden razı olsun.